Evlenemiyorum, işte karşıma çıkanı sevmiyorum, işte efendim bir türlü nasibim açılmadı, kısmetim mi bağlandı? Kısmet bağlanmaz. Öyle bir şey yok. Kısmetini kendin bağlarsın. Anan bağlar, baban bağlar, çevre bağlar. Sen evlenmeye en müsait çağda tutuyorsun, üniversite diplomasını şart koşuyorsun. Ya üniversiteyi yine oku. Evliliği niye erteliyorsun? Senin en güzel yıllarını yiyor adamlar. Halbuki eğer Müslüman vicdanlı olsa insanlar hem evlensinler, hem doktora yapsınlar, hem üniversitelerini okusunlar. Kolaylaştır hayatı. Çok mu zor yani? Ya evleneceksin ya okuyacaksın. Çocuk da diyor ki cahil kalmayayım, bir işe girerim belki. Bir diplomam olsun diyor. Okumayı seçiyor. Evliliği sonra yaparım. İyi de sana 22 yaşındayken gelecek adam 27 yaşındayken gelmeyebilir. Bulmayabilir seni. Senin nasibinde olan adamı sen elinle kapatıyorsun. Ben okuyorum, evlenmek istemiyorum deyince. Bakınız, Ya Fettah, Ya Fettah Allah'ın ismi. Allah'ın 99 ismi var. Ya Fettah, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, bu isimler. Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan Allah'ım, ben evlenemedim. Ben nasibimi bulamadım. Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan, ey her şeyin haberini alan, ey her şeyi en güzel şekilde bilen Allah'ım. Yani diyorsun ki şu isimleri zikredince ben evlenmek istiyorum, en iyisini karşıma çıkar ya Rabbi. Evli bir Müslümanın ailesi için yapacağı dua, hani var ya, Allahümme a'ti lena evladan salihan ve rızkan vasi'an ve umran tavilen hayra. Allah'ım bize salih evlatlar, tertemiz eşler, erkek olsun kadın olsun. Erkeklere bayan, bayanlara erkek, tertemiz eşler, mutlu olacağımız, güzel geçineceğimiz, İslam'ı güzelce yaşayacağımız en hayırlı eşleri bize ver ya Rabbi.
Ve rızkan vasi'a. Allah'ım çok geniş rızık ver. Helalen tayyibe. Helal ve temiz olan tarafından bol bereketli rızıklar ver ya Rabbi. Ve umran tavilen hayra. Allah'ım hayırlı uzun ömürler ver bize ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Rabbena heblena min ezvacina ve zurriyatina kurrata a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Bu da Furkan suresinin 74. ayetidir. Yine evinin huzuru için, evlatlarının iyi evlatlar olması için bu dualar okunur. Değerli kardeşlerim. Yine Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bu ayeti kerimeyi de Müslüman evi için bol bol okumalı. Namazların sonunda okuyabilirsiniz, otururken okuyabilirsiniz, otobüste giderken okuyabilirsiniz. Değerli kardeşlerim, düğün ve nişanlarda Müslüman erkeğin ve Müslüman kadının başkasının erkeğin kadına, kadının erkeğe bakması haram olan vücudunun yerlerini açması, ister düğün bahanesiyle olsun. Ya düğün diyor, ne olacak diyor. Haram her yerde haram. Vücudunu açması haramdır, günahtır. Allah bunun hesabını sorar. Değerli kardeşim, ben bilgiyi vereyim, siz istediğimiz gibi yaşayabiliriz. Ahirette Allah hepimize hesabını soracak. Değerli kardeşlerim, kadınlı erkekli karışık oynamalar İslam'da helal değildir, haramdır. Haramdır. İsterse düğün için olsun. Bu helal değildir. Kadınlar kendi aralarında eğlenebilir, oynayabilir, dans edebilir, kendi aralarında oynayabilir. Ama başka erkeklerin içinde erkeğin kadınla, kadının erkekle oynaması helal değildir. İster bunun adına horon deyin, ister bunun adına halay deyin, ister bunun adına düğün eğlencesi deyin. Günahtır. Ahirette Allah bize sorar. Değerli kardeşlerim, çünkü Allah Azze ve Celle Peygamberimiz de bize bu dini öğretti. Hazreti Muhammed'in sünnetini dışarı koyarak Allah bizi sevmez. İn kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullah. Eğer Allah'ın sizi sevmesini istiyorsanız bana tabi olun ki Allah sizi sevsin diyor. Kim diyor? Hazreti Muhammed diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.